Afiyet olsun hanımlar. Kızım buralara da servis yapın. Afiyet olsun. Afiyet olsun hanımlar.
Ne oldu anne? Az biraz yatıştı mı bebek?
Ah nerede, nerede yavrum nerede? Bir avazı yerde, bir avazı gökte.
Uyumadı değil mi?
Aa. Aa. Şunun haline bak. Sade ortalarda dolanıyor. Homini gırtlak tumba yatak.
Dün rahmetli başkanın mezarına gittim. Bir hafta oldu toprağa vereli. Şimdiden geride kalmış yeri. Toprak cana doymuyor. Her gün bir can veriyoruz bari.
Peki ne zaman yapılacakmış seçim?
Bassız kalacak deriz ya, yapılır en kısa zamanda.
Tabii canım, tabii.
Yusuf, Gülsüm'ün kardeşi neredeler? Niye gelmediler duaya?
Var bir dertleri ama anlarız bakalım baba.
Armut gibi kaldık değil mi?
Benim kızım ölmüş. Sen ne diyorsun Emir?
Ölenle ölünmüyor anne. Bir şey düşünmemiz lazım. Şimdi bizi konaktan içeri koymuyorlar ama yakında zırnık bile koklatmazlar bilesin.
Nasıl koklatmazlarmış? Sen öyle san. Boşuna ölmedi benim kızım.
Anne, aylarca içlerinde yaşadım ben. Ablamı, oğlunun kızını hiçe saydı Yusuf denen o herif. Sen ben kimiz ki onlar için? Ne yapacağız ki?
Çocuğu isteyeceğiz. Verin torunumu diyeceğiz. Çocuk bizden sonuçta.
Ne çocuğu diyorsun sen ana? Bak, sakın bana güvenme. Bu yaştan sonra ablamın oğlu için gidip elin yanında çalışmam bilesin.
Bir anlayıp dinlemeden ne delleniyor? Koskoca Hancıoğulları döllerini bize verirler mi sanıyor? Biz çocuğu alacağız diye gözlerini korkutacağız. Onlar da aman torunumuz bizde kalsın diye bizi paraya boğacak.
Başbakan olacak karısın biliyor musun?
Bunların daha ne kadar evleri var ki? Şehirdeki o biçim konak. Bir Nevşehir'de var diye biliyordum ben. Uçsuz bucaksız toprak. Yüce Rabbim bir kere yürü ya kolum demeye görsün işte.
Hı.
Dilimi korkak alıştırmayayım şimdi bunlara da. 100 milyardan başlayayım, ne dersin Emir?
Sen daha iyisini bilirsin ana.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Vallahi hiç hoş gelmedik evladım. Acımız büyük. Gül gibi kızımı toprağa verdik. Gün yüzü yok artık bize.
Başınız sağ olsun tekrar. Niye geldiniz? Nedir benden istediğiniz?
Malum ateş düştüğü yeri yakar. Bizim canımız gitti. Sen de baba oldun şimdi, anlarsın zamanla beni. Evlat demek canından öte demek. Allah sana acısını göstermesin.
Tamam teyzeciğim tamam. Biz taziyemizi gördük. Bunları demeye duaya gelseydin. Sen sarayda gel. Niye bu saatte dikildiniz kapıma?
Benim kızım bu dünyadan göçüp giderken size bir hazine bıraktı. Oğul demek soy demek. Her baba yiğit de erkek çocuk doğuramıyor biliyorsun. Şimdi benim kızımın mükafatı ne olacak?
Sana mı vereceğim kızının mükafatını?
Yabancı değiliz artık, akraba sayılırız. Bizi de kollarsın değil mi enişte?
Kollamazsak ne olur?
Alır torunumu giderim.
Alır torununu gidersin. Size uğurlar olsun o zaman. Yarın sabah konağa gelin, torununuzu alın.
Nasıl, veriyor musun oğlunu şimdi bize?
Siz yarın sabah konağa gelin.